Bey'le de devam etmek isterim. En kalabalık yerlerinden biri, en merkezi yerlerinden biri Beşiktaş, Ortaköy, Arnavutköy dediğiniz zaman tabii akşam saati, iş çıkışı, e, elbette teknik açıdan da belki e, bazı yasaklar getirilmek istenmiş olabilir. Hayatın olağan akışı e, devam edebilsin diye. Ama yine de mesela siz bu tavrı karşılaştırıyor musunuz? Yani bir Ocak günü, yeni yılın ilk günü Galata Köprüsü'nün kapatılıp protesto gösterisi, Gazze'ye destek yürüyüşünün yapılmasıyla C H P'nin bu tutumu mesela benzer bir eylem midir? Ve karşılaştıkları tavır çifte standart mıdır? Yoksa nereden bakmak gerekir? Yine C H P'li bir isim olarak görüşünüzü merak ediyoruz.
Öncelikle öncelikle ben de mikrofonu kapatıyorum e, konuşmadığım zamanlar, o yüzden biraz geç başlıyorum e, konuşmama. E, öncelikle protesto hakkı anayasal bir hak. Yani herhangi bir izne falan da tabi değil. Bildirime tabi. Yani ben şurada yürüyüş yapacağım, protesto gösterisi yapacağım, miting yapacağım. Sen de, bu şu demek, e, idari makamlara sen gerekli önlemleri al. Oradaki güvenliği sağla. E, hem bizi yani protestocuları koru, hem de e, işte kargaşa çıkmasına engel ol. Mesele budur. O yüzden e, şu denebilecektir sizin söylediğinize. Efendim onlar daha önceden izin aldılar, bir Ocak'ta öyle yürüyüş yaptılar. Bir başka yürüyüşü eleştirmektense neden bazılarının engellendiğini eleştirmek bence daha anlamlı Gizem Hanım. Gizem Hanım. Yani burada e, hükümetin, iktidarın, e, sarayın katı bir tutumu var. Özellikle C H P'ye karşı. E, ben yıllardır C H P'de görev yapıyorum. Herhangi bir toplantıda bir vandallığa, bir aşırılığa, yani hatta polisin e, çizdiği çizgiyi aşma, aşmayacak kadar gerçekten e, saygılı e, davranan bir kitle olduğunu biliyorum Cumhuriyet Halk Partililerin. E, bu konuda tecrübeli olduklarını da biliyorum. Ama belki de şöyle yapmak daha şey olurdu. Böyle bir eylem deyince benim aklıma hemen adalet yürüyüşü geliyor tabii doğal olarak. Adalet yürüyüşünde e, akşamdan Sayın Kılıçdaroğlu ben yarın sabah yürüyorum dedi. İlgili mercilere de bildirim yapıldı. Güvenlik tedbirlerini alın. E beş üzerinden yürüyeceğim, şuralarda konaklayacağım. Plan verildi. Güvenlik tedbirlerini alın dendi. Ve biz ertesi sabah yürümeye başladık, Ankara'dan yola çıktık. E, olay budur. En başta genel başkan tabii. Yani e, e, Liderlerin önde olması bu, bu olaylarda gerçekten e, psikolojik olarak da oldukça önemli. E, ama olmasa bile dediğim gibi e, il başkanının e, önderliğinde olabilir. O da olmasa halk kendi toplanıp protesto edebilir. Bir partili grup, bir dernek grubu veya bir başka sosyal kesim kendileri toplanıp e, kendi iradeleriyle protestoya başlayabilirler. Aynı Gezi'de olduğu gibi. Ha, bunun e, yasaklanması, bunun yasaklanması şeydir, vandallıktır. Yani kimseye e, zararı olmayan, yani e, kamu düzenini bozmayan, kimsenin e, kimseye sağlık veya sağlık yönünden veya hayati risk teşkil etmeyen e, bir toplantıyı e, engellemek e, siyasi zorbalıktan başka bir şey değil. O yüzden şiddetle protesto ediyorum. Ha, bir an önce e, bu protesto gösterilerinin, mitinglerinin e, önünü açmalarını ve yasaklayıcı değil, e, güvenlik önlemi alıcı ve koruyucu olmaya davet ediyorum İstanbul Valiliğini. Teşekkürler.
Evet, dediğiniz gibi koruyucu olma, güvenlik önlemlerini alma, yani protestoyu yaptırmamadan, protesto gösterisini yaptırmamadan ziyade güvenliği sağlayabilir diyorsunuz. O koşulları sağlayabilir diyorsunuz. Evet, neden böyle bir yaklaşım biçimi benimsenmedi acaba diye merak ediyoruz ama cevabını da sen, siz düzeltiyorum, içerisinde verdiniz. Bu arada yine bilgilere bakıyorum, yeni bilgiler var mı diye. Şunu savunuyorlar. Anayasanın otuz dördüncü maddesi çok açık ve net diyor. C H P'liler başta da il başkanı. Önceden izin almaksızın siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, sendikalar basın açıklaması yapabilirler. Anayasanın otuz dördüncü maddesi çok açıkken Ortaköy'den bile buraya gelmemiz, yani Arnavutköy'e kadar gelmemiz bile engellendi e, diyorlar. Yine anayasaya atıfta bulunuyorlar. Burada da tabii
Benim söylediğim de buydu Gizem Hanım. Yani izin almak gerekmiyor. Ben şurada basın açıklaması yapacağım ama bunu bildirirsiniz. Ya da devlet bunu takip etmeli. Yani bu kadar şeyi, <laughs> hayatımızı bu kadar didik didik takip eden devlet bu açıklamanın yapacağını da bilmeli, bileceksin. Ha, hadi diyelim ki e, bildirme peki. Bunu, bunu bildirmek iyi bir şey. Biz burada basın açıklaması yapacağız, bizim güvenliğimizi sağla şeklinde. Benim söylemek istediğim de bu. Bu izin değil. İzin almak anayasaya aykırı. E, kişi ve yani özel kişilerin ve tüzel kişiliklerin hakkını tahdit edici bir davranış.